Macron'u biliyorsunuz değil mi abi? Çok ilginç bir gelişme yaşandı Macron'la ilgili. Emmanuel Macron. Macron'u kim bilir? Mikro Macron. <laughs> Gavatron demiş. Ben gavat demedim, kavas dedim. Macron'un karısının aslında önceden erkek olduğu iddia ediliyor. Ve o kadar komik muhabbetler dönüyor ki abi. Mesela en son hatırlıyorsunuz değil mi? Macron'un karısı Macron'a şey yaptı ya böyle, atemivaza yaptı. Şu şekilde yaparken, atemivaza yerken yakalandı abi, hatırlıyorsunuz değil mi? Herkes ondan sonra dalga geçti. İşte bir baba oğlunu bu şekilde terbiye eder <laughs> falan diye. İşte adam karısını bu şekilde terbiye ediyor falan diye. Bu olay abi şimdi sadece geyik muhabbeti olmaktan öteye gitmiş ve Candace Owens diye bir kadın var. Sağ görüşlü, muhafazakar tayfadan. Bazı görüşleri bize uyuyor, bazı görüşleri bize ters. Yani hani onların Alex Jones'u demek doğru olur mu bilemiyorum. Kadınların Alex Jones'u, dişi Alex Jones demek doğru olur mu bilemiyorum. Ama işte dediğim gibi onların muhafazakar zencilerden en ünlülerinden bir tanesi Candace Owens. O ciddi ciddi bu kadının, Macron'un karısının önceden erkek olduğunu öne sürüyor. Ama işin ilginç yanı Macron Trump'ı arıyor ve diyor ki sustur şunu. Hiç iplemese lan Macron'a da yazık be. Koskoca Macron'sun amına koyayım ya. Koskoca Fransa baş. Yani bak Fransa'nın başkanısın ya. İlla radikal olacaksın. İlla marjinal olacaksın amına koyayım. Le ben Fransa'nın başkanıyım. Marjinal olmam lazım. Oğlum sen de herkes gibi eli yüzü düzgün, helal süt emmiş. Helal süt emmiş Fransız kızı bulsaydın ya. Zaten bilmeyen varsa kadın Macron'dan baya daha yaşlı. Macron'un hocası. Amına koyayım Fransız başkanı ya, hani en marjinal sen olacaksın kanka. Ve böyle işte Trump arıyor, Macron diyor ki sustur şu kadını. Ondan sonra işte dava açmak vesaireler, muhabbetler giriyor. Dava açmış mı açmamış mı bilmiyorum da. Çok ilginç bir şekilde olay büyüyor. Ondan sonra herkes şey demeye başlıyor. Lan diyor doğru değilse ya cevap verirsin ya da iplemezsin. Bu iddiayı atan kişi de sıkılır. Şimdi o yüzden bu iddia iyice bu sefer alevlendi. Arkadaşlar CHP başa gelirse 5 dakika sonra Türkiye. İşte. Peki arkadaşlar tam tersi olsa ne olurdu? Macron karısına atemvaza yaparken yakalansaydı ne olurdu? Bence o zaman ne olurdu biliyor musunuz? Adam baya baya istifası istenirdi ha. Yanlış mıyım? Aynı muhabbet. Kadın mesela ikisi birbirine vuruyorlar, tamam mı? Kadın adam vururken gözükmüyor. Tam böyle kapı açılıyor ya çünkü. Adam da geri kadına vuruyor. O zaman gözüküyor. Ciddi istifası istenir daha herifin. Öyle bir linçlenirdi ki. Adımı sürerler. Feminist dernekler görevi. Seksist kurallardan bir tanesi.
Bu gerçekten çok ilginç diyorum ya, bana çok uzaylı gelen sözlerden bir tanesi. Kadına vurulmaz. Cemre'nin göz morartma olayında da demişlerdi. Ne olursa olsun kadına vurulmaz. O zaman zaten ilk bir tartışma konusu çıkmıştı. Bana çok garip gelen bir şey biliyor musunuz bu? Kadına vurulmaz. Neden garip, hadi söyleyin. Bizim tayfa için geçersiz bir söz. Hadi neden olduğunu söyleyin abi. Ama yılan <laughs> sokuluyor. Ateş edilir. Ateş edilir. Erkeğe vurulur mu o zaman demiş. Gibi benim söylemeye çalıştığım. Şimdi neden geçersiz diye sormuş Zeyzey. Şu bakımdan. İyi, sorduğunuza göre o zaman biraz biraz anlatmıştım. Şimdi biraz daha detaya girmek istiyorum. Sorduğunuza göre demek ki hatırlamıyorsunuz. Güzel. Ben de zaten detaylı konuşmak istiyorum bir tık daha. Çünkü arkadaşlar kadına vurulmaz sözü aslında geçersiz. Bizim gibiler için ama. Bizim gibi insanlar için aslında geçersiz ve gereksiz bir söz. Neden? Kadına vurulmaz sözü kim tarafından çıkarılmış abi? Çok büyük ihtimalle normal işi şiddet olan insanlar tarafından çıkmış. Yani görürsünüz işte arkadaşlar. Çok çok basit sebeplerden dolayı kavga ederler. Çok basit laflardan, çok basit sebeplerden dolayı kavga ederler abi. Bir. İkincisi de bir de karısını döven tayfa var. Karısını döven tayfa nedir peki? Tamamen zorbalamak için. Bu şey değil, entel kavgası ya da işte çomar entel kavgası ya da entel çomar veya zengin çomar kavgası, zengin keko, ünlü tayfa kavgası falan değil. Orada işte o ona vazo atar, oluyor öyle işte. O ona vazo atar, o ona vurur falan. Ondan sonra şiddet uyguluyor. Öyle değil oğlum. Adam bildiğin zorbalıyor. Hayatı kadını zorbalamakla geçiyor. Hani o şey tayfa vardır ya. İşte şehirli birisinin, okumuş birisinin yanında evet efendim, evet efendim falan yapıp ondan sonra eve gidip karısının ağzını burnunu dağıtan tayfa. Yılmaz Güney tayfa yani. Yemeği beğenmiyor, dövüyor karısını. İşte izinsiz mesela dışarı çıkmayacaksın diyor. Kadın pazara çıkıyor, dövüyor karısını. Falan filan, neyse bunları da işte eğitmek için. Bu tayfayı da eğitmek için söylenen bir laf. Kadına vurulmaz. Ondan sonra çok uzattım, kusura bakmayın. Bu tayfayı eğitmek için. Ondan sonra her işi kavga dövüş olan, her işini veya çoğu işini kavga dövüşle halleden, en basit sebeplerden dolayı birbirine giren tayfa için de geçerli. Neden? Çünkü bizim durumumuzu düşünün arkadaşlar. Şiddet uygulayacağın zaman, fiziksel şiddet uygulayacağın zaman bunun kesin bir sebebi olur. Ya kendini korumak içindir ya başkasını korumak içindir. Şimdi kadına vurulmazı şöyle düşünelim. Kadın erkek kadınsa vurulur mu vurulmaz mı mesela? Çünkü onlar şey vardır ya, onlar da artık yani teknik olarak onlar da kadın sayılıyor artık. Ama iri yarı senden güçlü, pipili kadından bahsediyorum yani. İşte onlar teknik olarak kadın. Ona vurulur mu vurulmaz mı mesela? Bunu geçtik. 2. Kadına vurulmaz diyorsun ama kadın erkekten fiziksel olarak daha güçlü diyelim. Çünkü böyle çok çift var arkadaşlar. Gerçekten. Özellikle şehirli çiftlerin içinde bunlardan çok var. Çok var. Neden çok var? Çünkü mesela zayıf erkek dolgun kadını çok seviyor. O yüzden bunlar genelde birbirlerini buluyorlar.
Zayıf erkek iri yarı kadın. Zayıf erkek şişman kadın. O yüzden erkeğe her türlü tek atacak kadın çok var aslında ilişki içinde. E şimdi mesela kadın adamı dövüyor. Adam geri vurduğu zaman kadına şiddet olmuş sayılır mı? Ya da herhangi bir kavgada diyelim. Adam kadına vuruyor ama kadın daha güçlü. Doğru mu yanlış mı? Peki geçtik. Kadın sizin, yani random bir kadın sizin karınızı ya da sevgilinizi dövüyor. Ona vurmak caiz mi? Gördüğünüz gibi teknik olarak düşündüğünüz zaman işin içinden çıkamazsınız. O yüzden diyorum bak, bütün cinsiyetçi kanunlar, bütün cinsiyetçi kurallar yanlıştır. Bu da onlardan bir tanesi. Neden? Çünkü zaten sen şiddet kullanacağın zaman gerekli olduğu için kullanırsın. Birisi sana işte laf etmiş, genelde öyle olur ya, bak kadınsın diye bir şey yapmıyorum falan. O değil. Şiddeti, fiziksel şiddet kullanacağın zaman gerçekten lüzumlu olduğu zaman, lüzumlu olduğu için kullanırsın. Ya kendini korumak için, ya başkasını korumak için. Ya da tam tersi çıldırırsın. Karşındakinin zaten erkek mi kadın mı olduğunu görmezsin. Umarım öyle bir duruma düşmem. Öyle bir duruma düşmemek için çok düşünüyorum ne yapsam falan diye. Şey geldi aklıma. Şöyle kamerayı alıp çekerim falan. Mesela seni takip et şey bırakmıyor, küfrediyor. Sen ne biçim erkeksin diyor. Şu feminist tayfa var ya, polislerin peşinden giden. Ne biçim erkeksin bilmez miyim? Bil bil bil. Mez mez mez. Bilmez miyim? Bir de benim şöyle bir olayım var. Mesela bu aşırı tiz ondan sonra ve aşırı yüksek sesler beni çok rahatsız ediyor. Diğer insanlarda o kadar değilmiş. Neden bilmiyorum. Tiz özellikle. Ve o yüzden o ses böyle gitsin diye, belki de küçüklükten gelen bir şey. O ses gitsin diye böyle hani refleks olarak en azından şey yapayım ya. Şöyle değişik bir hareket yapayım da millet gülsün. Tokat atmak yerine döner tekme falan vurayım. Millet gülsün en azından. Ya da şey yapayım. Karate Kid. Crane kick. Bazen görüyorum ya. Bir iki böyle kadın erkek kavgası gördüm. Allah'ım dedim yani ben iyi ki burada erkeğin yerinde değilim yani. Olay şu çünkü kaçabilecek yerin de yok. O yüzden arkadaşlar yani bizim tayfaya göre kadına vurulmaz türü sözle aslında birçok söz geçersiz. Bu da onlardan bir tanesi. Sebep de bu. Çünkü zaten biz işimizi şiddetle halletmememiz lazım. Onu artık bilmemiz lazım yani. Ve şiddet, size bir şey söyleyeyim mi? Sözlü şiddetten başlıyor. Sözlü şiddet de aslında şiddettir. Sözlü şiddetten başlıyor. Çünkü sözlü şiddet direkt fiziksel şiddete çok hızlı bir şekilde geçebilir. Orada bile yani aslında. Aikido sadece fiziksel değil, sözlü ortamlarda da Aikido aslında geçerli. Seni böyle iğnelemeye çalışan, laf atarak, laf sokarak iğnelemeye çalışan insanları iplememek mesela. Ya da yönünü değiştirmek. Aikido'da odur ya, yönünü değiştirmek. Yönünü değiştir. Sana laf sokmaya çalışıyor kadın mesela. Yönünü değiştir abi. Ya da adam. Kendini erkek hisseden bayan, kendini bayan hisseden erkeğe vurursa. Mükemmel bir tartışma konusu ve ben bunu var ya çok abartı gibi düşünebiliyorsunuz ama görebiliriz günün birinde. Kıbrıs şehitlerine yaşanabilecek bir olay bu.
Kıbrıs şehitlerine gerçekten yaşanabilecek bu olay. Çünkü ikisi de dolaşıyor. İki tayfada dolaşıyor. Yani kısa saçlı, dövmeli mövmeli böyle. Benden daha kalın, sesli, aşkım nasılsın diyen, kendini erkek hisseden kadın da dolaşıyor. Travesti zaten full dolaşıyor. Onlardan birisi bir gün bir kavga çıksa, aşkım nasılsın diyen tayfa bir yumruk atsa, öteki, şimdi bu erkek gibi hisseden kadın, öbürü kadın gibi hisseden erkek. Doğru mu yanlış mı vurması? Arkadaşlar Kıbrıs şehitlerinde her türlü komplo teorisi olabilir. Her türlü kombinasyon mümkündür. Kıbrıs şehitlerinde yaşanan Kıbrıs şehitlerinde kalır. Oğlum yazık lan. Bazen düşünüyorsun Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin adının Kıbrıs Şehitleri olması ne kadar acı. O ismi değiştirip daha böyle eli yüzü düzgün bir caddeye koysak. <laughs> Daha düzgün Kıbrıs Şehitleri ismini daha düzgün bir caddeye koysak. Bir yandaki caddeye koyabiliriz mesela. Biraz kısa mı olsun? Kısa mı öz? Kıbrıs Şehitleri nasıl bir yer? Kötü değil ama cumartesi günü yürüyemezsin. Lezbiyenim deyip seni terk eden kadın sorunsalı işte bu abi. Lezbiyenim deyip kadınlardan hoşlanıyorum deyip seni terk eden kadın sorunsalı. Onu yaşadığınız mı bilmiyorum. Sana geliyor diyor ki aşkım kusura bakma. Veya sen yürüyorsun mesela kıza. Diyor ki kusura bakma ben lezbiyenim, kadınlardan hoşlanıyorum diyor. Üzülüyorsun sen de ya falan. Ne yapalım? Ne yapalım diyorsun. Yani kadınlardan hoşlanıyorsan yapacak bir şey yok. Ondan sonra sevgilisi geliyor. Sevgilisi sevgi geliyor. Senden daha kalın sesli. Senden daha kaslı. Dövmeler her yerde falan. Saçları senden daha kısa falan. Aşkım ben geldim falan. Sen lezbiyen değilsin ki. Senin sevgilin lezbiyen. <laughs> Sen lezbiyen değilsin ki. Ne bileyim oğlum ben lezbiyenim, ben kadınlardan hoşlanıyorum deyince ben de şeyi düşünüyorum. Bu işte şey neydi o lan? Blue is the warmest color. Blue is the warmest color. Hayaller hayatlar. Hayaller hayatlar abi. Öyle deyince ben de öyle düşünüyorum. Adamın bir lezbiyen. Onun biz esprisini yapıyorduk. Erkekler olarak biz de trans lezbiyeniz diyorduk. O da gerçek oldu biliyor musun? Yapmasak mı artık? Espri işini azaltsak mı? Hatırlıyor musunuz? Biz de trans lezbiyeniz diyorduk. Yani erkek vücudunda ama kadınlardan hoşlanıyorum. Erkek vücudundayım ama kadınlardan hoşlanıyorum. Çıktı o. Çıktı. Hatta birkaç sene oldu. Ve onun sebebini söyleyeyim size. Eleman şimdi mesela en basitinden. Eleman mesela kadın kategorisinde yarışmak istiyor. Bunu gördü. Bu uydurma değil yani. Kadın kategorisinde yarışmak istiyor eleman. Saçlarını uzatıyor. Diyor ki ben kendimi kadın ilan ettim. Ama dalga malga her şey var. Hatta soyunma odasında kadınlar soyunma odasına gidiyor. Kadınlar şikayet falan etmiş. Bunlara transfobik demişler kadınlara. Şikayet etme sebepleri de şu. Kadınlar tabii orada giyiniyor ya, bu da orada. Bir de orada herkesin içinde tabii büyük ihtimal kadınlar başka bir yere gidip değişiyorlardı üstlerini ama eleman bunların arasında dalgayı çıkartıyor. Değiştiriyor üstünü. Şey yapıyor. Bunlar rahatsız oluyoruz falan diye şikayet etmişler. Bunlara bu sefer transfobik misin sen diyor.
Kadınlar da bu sefer şey diyor. Abi bu kendisini kadın gibi hissediyorsa dalga bizi görünce niye selam durur? Selam duruyor. Madem kendini kadın gibi hissediyor bu. İşte onlar için. Sonra tabii bu elemanın, kadın kategorisine yarışan elemanın kadın sevgilisi var. Eleman soruyorlar, aga sen hayırdır? O da diyor ki ben trans lezbiyenim. Transım ama aynı zamanda lezbiyen. Ve o kadar çok gördük ki bunu. Kanka sen adam mı sikiyorsun diyorsun. O da diyor ki hayır. <laughs> Evet abi, evet ben salağım ya. Ben salağım. Şey yapmış abi. Geçmiş sorgulama tekrardan değerlendirip tekrardan kadına yönelmiş yani. Tuğrul Erdem'i cinsiyet değiştirip. Zaten ameliyat falan olmuyor ki o tayfa. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Çok ilginç yani. Ne olur ne olmaz diye kestirmiyorlar. Ya bence de kestirmemeleri bak. Bir şey söyleyeyim bak. Şu da bir gerçek. Gerçek trans diye bir şey var. Muhafazakar tayfadan farkımız bu bizim aslında. Gerçek trans diye bir şey var. Ve onlar için gerçekten üzülüyorum. Gerçek trans diye bir şey var. Kesinlikle var. Ve onlar için de harbiden üzülüyorum. Çünkü insanlar artık inanmamaya başladı bunlara. İşte hiçbir şeyin bokunun çıkmaması lazım. Din de öyle ya. Sen şimdi adam din adamı diye tamamen bütün yetkileri verirsen, eline de bir sürü oğlan çocuk verirsen, al eti senin kemiği benim dersen, adam da madem eti benim kullanayım bari der. Ondan sonra o ne yaptın sen hoca ya falan derse, eti senin demedim mi amına koyayım? Eti benimse tamam, istediğimi yaparım etiyle. Hocam ya o anlamda o geçti o iş. Eti senin dedim bir kere.